Bakın otururken ne geliyor aklıma? Önce yüzümü temizliyorum. Sonra göz kremimi sürüyorum. Oh, iyice yediriyorum orada. Hemen nemlendirici. Yalnız bu nemlendirici yeni aldım, parlattı yüzümü. Kapatıcımı hemen uyguluyorum istediğim yerlere. Böyle çok abartmıyorum. Ben fondöten kullanmam. Hemen kontürlerimi çiziyorum. Dağıtıyoruz. Hep o balık ağzı hareketi. Hemen sabitliyorum pudrayla. Kaşlarım uzun zamandır yaptırmadığım için farla boyuyorum. Allıklanıyoruz burada. Tabii ki evde olduğum için rujumu sürüp bırakıyorum. Maskaraya.